Hesabınızda duran para aslında orada değil. Bu bir metafor ya da komplo teorisi değil. Eğer yarın herkes parasını çekmeye çalışırsa sistem birkaç saat içinde çöker. Çünkü para aslında yok. Ve bu bir hata değil, sistemin tasarımı böyle. Bankacılık dediğimiz şey o kadar eski ve o kadar açık bir şekilde gizlenmiş ki zarif bir hile üzerine kurulmuş. İnançları finansa dönüştüren bir hile. Ekonomistler buna kısmi bankacılık diyorlar. Bu borç, enflasyon ve parıldayan refah serabının arkasındaki sessiz makinedir. Bunu anladığınızda paranın kendisinin asla tam olarak tutulamayacak bir vaat olduğunu fark edersiniz. Bunun nasıl başladığını görmek için ekranların, rakamların ve modern kredinin olmadığı bir zamana geri dönmeliyiz. Orta Çağ Avrupa'sında zenginlik metal anlamına geliyordu. Altın ve gümüş semboller değildi. Onlar paraydı. Zenginler paraları sandıklarda kilitli tutar, mücevherleri kumaşa sarar, atları yavaşlatacak kadar ağır hazineler saklardı. Ancak serveti taşımak tehlikeliydi. Hırsızlarla dolu yollar her yolculuğu bir kumar haline getiriyordu. Bu yüzden zenginler güvenli kasaları olan zanaatkarlar olan kuyumculara yöneldi. Paralarını bu kasalarda bırakıp basit bir parşömen kağıdı aldılar. Bu kağıt onu elinde bulunduran kişinin istediği zaman altını geri alabileceğini vaat eden bir makbuzdu. Başlangıçta bu kağıtlar sadece kolaylık sağlıyordu. Ancak kısa sürede insanlar bunları doğrudan takas edebileceklerini keşfettiler. İmzalı bir kağıt aynı hakkı sağlarken neden metal taşımak gereksin? Kağıt altından daha hızlı dolaşmaya başladı. Sonra her şeyi değiştiren bir farkındalık ortaya çıktı. Kuyumcular neredeyse hiç kimsenin aynı anda hazinesini almaya gelmediğini fark ettiler. yüz müşteri altın depolamışsa belki bir veya iki kişi belirli bir hafta içinde altınlarını çekiyordu. Geri kalanı dokunulmadan tozlanıyordu. Böylece kuyumcular cesaretlendi. Sahip oldukları altından daha fazla makbuz yazmaya başladılar. Bir kasada bin altın varsa iki bin kağıt hak talebi çıkarabilirlerdi. Bu ekstra banknotlar faizle ödünç verilebilirdi. Var olmayan altından elde edilen kar. Mevduat sahipleri topluca geri ödeme talep etmedikçe bu yanılsama devam etti. Para yoktan var edildi. Kolaylık olarak başlayan şey devrime dönüştü. İnsanlar senetleri altın kadar değerli kabul ettikleri anda para yaratma kontrolünden çıktı. Fiziksel gerçeklik artık sınır koymuyordu. Bu el çabukluğuyla ilk gerçek bankalar ortaya çıktı. on yedinci yüzyılın sonlarında hükümetler bile bu hileyi benimsedi. Savaş borçlarına boğulan İngiliz Krallığı finans alanında kurtuluş aradı. bin altı yüz doksan dört yılında İngiltere Merkez Bankası kuruldu. Halka hizmet etmek için değil, devlete finansman sağlamak için. Banka, gelecekteki vergilerden ödenecek faiz karşılığında sahip olduğu metalden çok daha fazla miktarda büyük meblağlar hükümetine ödünç verdi.
İmparatorluğun borcu fetihlerden elde edilen hazinelerle değil, sıradan vatandaşların emeğiyle geri ödendi. Tanıdık geliyor mu? Geliyor olmalı. Aynı model modern ekonomileri de yönetiyor. Hükümetler var olmayan şeyi ödünç alıyor, sonra bunu gerçeğe dönüştürmek için gelecekteki vergileri topluyor. Atlantik'in öbür tarafında erken dönem Amerika bu modeli kopyaladı. Bankalar altınla geri ödeme sözü veren senetler çıkardı. Ancak onlar da aşırı baskı yapmanın gücünü öğrendi. Panik yayıldığında ve mevduat sahipleri birikimlerini geri almak için acele ettiğinde illüzyon paramparça oldu. Bankalara hücumlar şehirleri sardı. Servetler bir gecede yok oldu. Her çöküş paranın aslında hiç var olmadığı gerçeğini ortaya çıkardı. Yine de hükümetler bu aldatmacayı sona erdirmek yerine onu daha da güçlendirdiler. İllüzyonu desteklemek için merkez bankaları kurdular ve halkın inanmaya devam etmesini sağladılar. Güven sarsıldığında yetkililer devreye girip kaynağı yeniden doldurur ve halka her şeyin güvende olduğunu garanti ederlerdi. Temel, metal değil, inanç oldu. Bugün bir bankaya yüz dolar ile girdiğinizi hayal edin. O paranın orada beklediğini varsayarsınız. Gerçekte ise rezervde sadece bir parça kalmıştır. Belki bir zamanlar on dolar. Diğer doksan dolar ise ödünç verilmiştir. Bir işletmeye, bir ev sahibine, market alışverişi yapan bir yabancıya. Ödünç verilen bu para başka bir hesaba geçer. Burada dokuz dolar kalır ve seksen bir dolar tekrar ödünç verilir. Döngü böyle devam eder. Sonunda başlangıçtaki yüz dolarınız neredeyse bin dolara yükselir. Ancak sadece ilk on dolar nakit olarak mevcuttur. Geri kalanı vaatlerin üstüne yığılmış vaatlerdir. Zenginlik maskesi takmış borçlardır. Bu yanılsamanın özüdür. Her yeni dolar birisinin faiziyle geri ödeme yükümlülüğü olarak hayatına başlar. Ve bu yükümlülükler genişlemeye devam ettiği sürece sistem gelişiyor gibi görünür. Yükümlülükler durduğunda rüya sarsılmaya başlar. Yüzyıllar boyunca altın ve vaat arasındaki oran dünya ekonomilerinin ritmini belirledi. Ancak yirmi birinci yüzyılda bu oran ortadan kayboldu. iki bin yirmi baharında Federal Rezerv sessizce rezerv gereksinimlerini sıfıra indirdi. Bankalar tuttuklarını iddia ettikleri her mevduat için artık tek bir dolar bile tutmak zorunda değildi. Para yaratmak, tuş vuruşları ve güven meselesi haline geldi. Bankalar artık rezervlere ihtiyaç duymuyorsa onları ne kısıtlıyor? Mevduatlar değil, düzenlemeler.
İsviçre'nin Basel kentinde kamuoyunun gözünden uzak bir yerde yazılan kurallar. Orada Basel grubu olarak bilinen merkez bankacıları ve teknokratlardan oluşan bir komite sermaye ve likiditeye sınırlar koyarak bankaların bu illüzyonu ne kadar uzatabileceklerini belirliyor. Riskli bir projeye yüz dolar kredi vermek isteyen bir banka artık kendi öz kaynaklarının yaklaşık sekiz dolarını tampon olarak tutmak zorunda. Geri kalanı borç olarak yüzer. Ayrıca bir fırtınadan kurtulmak için yeterli likit varlık, nakit, tahvil, kolayca satılabilen enstrümanlar bulundurmalıdır. Bu karmaşık ve soyut kısıtlamalar altının basit sağlamlığını yerine aldı. Güvenlik bir formül haline geldi. Ancak daha derin gerçek daha da garip. Bankalar artık mevduatlardan kredi vermiyor. Önce kredi veriyorlar ve kredi verme eylemi mevduatı yaratıyor. Bir ipotek imzaladığınızda hiçbir kasa açılmıyor. Banka sadece yeni parayı yazarak onu var ediyor. Bu giriş sizin krediniz, yükümlülüğünüz, inancınız olur. Ancak daha sonra banka bilançolarının Basel denklemlerine uygun olup olmadığını kontrol eder. Bugün dolaşımda olan paranın yüzde doksanından fazlası bu türdür. Banka tarafından yaratılmış, borçtan doğmuş, maddi olmayan, cüzdanınızdaki banknotlar, ekranınızdaki dijital bakiye, güvendiğiniz rakamlar hepsi bu orta çağ hilelerinin yankılarıdır. Kuyumcular bir zamanlar sahip olmadıkları altın için makbuzlar düzenlerdi. Şimdi ise bankalar var olmayan nakit için rakamlar düzenliyor. Yine de biz inanmaya devam ettiğimiz için sistem devam ediyor. Güvenin tek dayanağı olan bir rüyanın içinde para yatırıyor, borç alıyor, harcıyor ve geri ödüyoruz. Güven devam ettiğinde refah artar. Güven sarsıldığında dünya paranın gerçekte ne olduğunu hatırlar. Bozulmayı bekleyen bir söz. Para metalden kurtulduğu anda hepimizin anlatmayı kabul ettiği bir hikaye haline geldi. Alışkanlık ve umutla pekiştirilen ortak bir yanılsama. Ancak her yanılsamanın bir bedeli vardır. Bizimki enflasyon, borç ve güçle ölçülür. Tek bir krediyle başlayan zinciri düşünün. Yaratılan her dolar geri ödeme vaadini artırır. Bu vaat birinin geliri bir başkasının varlığı olur ve sistem genişler. Ta ki inanç sarsılana kadar. Sonra sağlam görünen her şey çözülmeye başlar. Bir borçlu temerrüde düştüğünde büyü zayıflar. Güven bu makinenin oksijenidir. Bir kez azaldığında panik mantıktan daha hızlı yayılır. Bu yüzden nedenleri çok eski olsa da her finansal kriz ani gelir. Aynı ritim tekrarlanır. Genişleme, coşku, şüphe, çöküş. İlk büyük uyarı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında geldi. Bankalar rezervlerinin çok ötesinde kredi vermişlerdi ve bu da balon gibi yükselen borsayı beslemişti. Fiyatlar tersine döndüğünde korku hakim oldu. İnsanlar artık var olmayan birikimlerini çekmek için kuyruğa girdi. Binlerce banka iflas etti, servetler buharlaştı ve dünya Güvenin talep üzerine geri çekilemeyeceğini bir kez daha öğrendi. Aynı şey iki bin sekiz yılında bir kez daha yaşandı. Bu kez altın kasalarda değil, dijital kağıtlara dönüştürülmüş ipoteklerdeydi. Bankalar, türev ürünler ve menkul kıymetler aracılığıyla kredileri katladı ve vaatlerden oluşan kaleler inşa etti. Ev sahipleri ödemeleri durdurunca yapı çöktü. Krediler dondu, piyasalar çöktü ve hükümetler bu illüzyonu kurtarmak için aceleyle harekete geçti. Sistemin hala işlediğine herkesi ikna etmek için trilyonlarca para bastılar. Metal değil, dijital olarak. Hileyi düzeltmediler. Onu güçlendirdiler. Çünkü o olmadan modern ekonomi nefes almayı durdururdu. Dünya çapında merkez bankaları son çare sihirbazları haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da, Birleşik Krallık'ta, Kanada'da ve Avustralya'da rezerv gereksinimleri yok oldu. Bunun yerine Basel kuralları kutsal kitap haline geldi. Çin, Hindistan ve Brezilya'da düzenleyiciler hala çift haneli rezervler talep ediyordu. Ancak orada bile Basel çerçevesi üstten yönetiyordu. Hangi ülke olursa olsun paranın gerçek kontrolü artık bir yığın madeni para değildi. İsviçre'deki bir hesap tablosuydu. İşte paradoks burada yatıyor. Borçsuzsanız sistem hayatta kalamaz. Her hane yarın kredilerini öderseniz para arzı bir gecede yok olur. Bankaların verecek kredisi, hükümetlerin toplayacak vergisi, işletmelerin çalışanlarına ödeyecek parası kalmazdı. Ekonomi donup kalırdı. Sizin borcunuz onların can damarıdır. Bu yüzden borçlanma döngüsü asla sona ermez. Kredi kartları, ipotekler, öğrenci kredileri hepsi makineyi çalışır durumda tutan araçlardır. Siz hem yakıt hem de teminatısınız. Kartın her kullanımı bu yanılsamanın ömrünü biraz daha uzatır. Enflasyon bunun yan etkisidir. Bankalar aynı dolarları daha fazla krediye dönüştürmeye devam ettikçe her bir doların değeri erir. Fiyatlar sadece kıtlıktan değil, sulandırılmadan da yükselir. Ne kadar çok vaat dolaşırsa her birinin değeri o kadar azalır. Enflasyon bir kusur değildir. Sistemin nabzıdır. Sadece yerinde kalmak için daha hızlı koşmanız istenir. Borç ikinci sonuçtur. Her dolar bir kredi olarak doğduğundan geri ödemek için her zaman paradan daha fazla borç vardır. Faiz hesapların asla dengelenmemesini garanti eder. Birisi her zaman yeniden borçlanmalı, yeniden finanse etmeli veya temerrüde düşmelidir. Bu sonsuz hareket sistemin hayatta kalmasını sağlar. Ta ki kalmayana kadar. Ve sonra güç gelir. Bankalar asla gerçekten sahip olmadıkları paradan faiz kazanırlar. Hükümetler vergileri artırmadan savaşları, sosyal yardımları ve kurtarma paketlerini finanse etmek için Bu görünmez krediyi kullanır. Her yeni para dalgasıyla değerleri artan varlıklara sahip olan zenginler servetlerinin büyümesini izler. Bu arada ücretler geride kalır, tasarruflar azalır ve sıradan çalışanlar maaşlarından daha hızlı artan fiyatların peşinden koşar. Arada sırada makine tökezler ve perde kalkar. Büyük buhran bunu siyah beyaz fotoğraflarda gösterdi. Ekmek kuyruğunda bekleyen erkekler, boş kasaları olan bankacılar. iki bin sekiz krizinde bu durum yüksek çözünürlükte tekrarlandı. Her iki durumda da güven sarsıldı ve dünya kağıt üzerindeki rakamların servetle aynı şey olmadığını hatırladı. Ancak her seferinde çözüm aynıydı. Basmak, yamalamak ve devam etmek. Yetkililer reform sözü verdiler. Sonra aynı temelin etrafına sessizce daha yüksek duvarlar ördüler. Çünkü alternatif paranın çoğunlukla inanç olduğunu kabul etmekti ve bu düşünülemezdi. Yakından bakarsanız bu modelin minyatür halini görebilirsiniz. Bir banka ipotek verdiğinde size başka birinin birikimlerini vermez. Rakamları yazarak yeni para yaratır. İmzanız para birimini doğurur. Aylık ödemeleriniz onu hayatta tutar. Ödemeyi yapmazsanız o para ölür. Tekrar borç alırsanız yeniden doğar. Bu döngü modern finansın kan dolaşımıdır. Şu anda dolaşımdaki her on doların dokuzundan fazlası dijital yankılardır. Merkez Bankası parası değil, banka parası. Sadece çok küçük bir kısmı fiziksel nakit veya rezerv olarak mevcuttur. Geri kalanı güvenle desteklenen ve yasalarla uygulanan veri tabanlarında yaşar. Bu tasarım bizi Orta Çağ Avrupa'sının kuyumcularına geri götürür. Onlar altından daha fazla makbuz düzenlerdi. Bugünün bankacıları nakitten daha fazla kredi düzenler. Ölçek değişmiştir. Ancak ilke değişmemiştir. Tehlike de değişmemiştir. Güven sarsıldığında hiçbir yasa rakamların gerçeğe uymasını sağlayamaz. Peki tüm bunlar sizin için ne anlama geliyor? İlk olarak paranın zenginlik olmadığını anlayın. Gerçek zenginlik toprakta, kaynaklarda, becerilerde, bilgide, yani kağıt paranın yok olduğu zamanda hayatta kalan şeylerde yatmaktadır. İkincisi, borç tarafsız değildir. Borç sizi öncelikle kredi verenlere ve hükümetlere hizmet etmek için kurulmuş bir sisteme bağlar. Üçüncüsü, enflasyon rastgele değildir. Enflasyon, inancın kendisinin bedelidir. Bunların hiçbiri umutsuzluğa neden olmamalıdır. Bunlar farkındalık gerektirir. Bankada nakit para biriktirmek sizi korumaz. Bu rakamlar çekilene kadar size ait değildir. Ve çekildikten sonra bile her yıl değerleri eri, eteritiyesi.
Gerçek varlıklar oluşturmak, bağımsızlığı geliştirmek ve krediye bağımlılığı azaltmak sıradan insanlara kalan sessiz direniş biçimleridir. Tarih tekerrür etmez ancak ürkütücü bir hassasiyetle kafiyeli olur. Kuyumcunun hilesi, on dokuzuncu yüzyılın banka koşusu, yirmi birinci yüzyılın balonları, hepsi aynı nakaratın dizeleri. Gerçekliğin ötesinde çoğalan vaatler ve inanç tükenene kadar inanmaya hevesli bir halk. Her büyük finansal kriz aynı gerçeği fısıldamıştır. İstikrar altın veya üretkenliğe değil, güvene dayanır ve güven kaybetmesi en kolay şeydir. Güven kaybolduğunda hesaplarımızdaki rakamlar her zaman olduğu gibi anlatmayı kabul ettiğimiz bir hikayenin dijital yansımaları haline gelir. Bu yüzden bir dahaki sefere bakiyenizi kontrol ettiğinizde şunu unutmayın. Bunun çoğu sizin özgürlüğünüz düşünülerek kurulmamış bir sistemden doğan, sadece bir kod olarak var olan bir şeydir. Bu hileyi anlarsanız onun dışına çıkabilirsiniz. Onu görmezden gelirseniz kumarhanenin her zaman kazandığı bir oyunda oyuncu olarak kalırsınız. Tarih hala uyarısını fısıldıyor. Yumuşak, istikrarlı ve net bir şekilde. Para gerçek değil, inançtır ve bir kez kırılan inanç kolayca onarılmaz.